Hepinize merhaba dostlar. GTA 5'in 3274 sürümünde yaşanan araç kaybolma sorununu yani gösteriyorum. Mesela bir aracı spawn ettiniz şöyle ve araç doğru düzgün süremeden şak diye böyle kayboluyor. Bu sorunun çözümünü göstereceğim şimdi. Oldukça basit olacak. Öncelikle oyundan çıkıyorum ve çözüm için geçiyorum. Dostum, eğer bu video işine yararsa bir beğeni atarsan çok memnun olurum. Bana çok faydası olur. Ayrıca bir de Instagram adresimi takip edersen başımın üstünde yerim var. Geldik çözüme. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu videodaki sürüm 3274 ve öncesi için geçerli. 3274 ise sürümün ve öncesi ise şak diye bu sorunu çözersin. Açıklamada vereceğim linkten bu dosyayı indiriyorsun. Bak, araç kaybolma sorunu 3274 diyor. Açtıktan sonra içinde bir klasör var. Bunu da açıyorum ve 4 tane dosyamız var. Bu 4 dosyayı şak diye geliyorum. Oyunumun kurulu olduğu dosyanın içine koyuyorum. Bu arada oyunun nerede kurulu olduğunu bilmiyorsan bu konuda rehber bir video çekmiştim. Ve dosyaları atıp değiştirdikten sonra çok basit bir şekilde işlemimiz tamamlanıyor. Şimdi oyuna giriyorum. Hızlıca test edeceğim. Şimdi modu yükledikten sonra yine menyoo modundan spawn edeceğiz. Siz hiçbir şekilde bir şey yapmanıza gerek yok. Ben her türlü ayarını yaptım onun. Evet, demin spawn ettiğim aracı tekrar spawn ediyorum. Bakın hiçbir şey yapmadım. Direkt oyuna girdim ve şuradan 8F Drafter'ı deminki spawn ettiğim aracı spawn ediyorum. Şöyle küçük bir süre kullanayım. Silinmediğinden emin olalım. Gördüğünüz gibi kaybolma sorununu da böyle çözmüş olduk. Dostlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.